Ah doktor ah. Kafamın içi seslerle dolu. Sesler. Seslerle doluyum doktor. Kalabalık seslerle. Seslere kaybolmuşum. Kendi sesim. Kendi sesimse dilime yorgun. Bağırsam bin yankıya bölünür de hiçbiri denk düşmez dilime. Bugün, bugün her şeyini ezber ettiğim bir sokakta kendi tekrarlayan adımlarla yürüdüm. Her zamanki halim ve çocukça kurduğum düşlerimle. Cevaplarına yorgun sorular sordum kendi kendime. Kalabalık yaşamanın yorgunu, yalnız kalmanın şaşkınıydım o an. Bir labirent çıkmazında, kendini inkar eden sokaklarda kendi gölgemi taklit ederek yürüyordum, biliyor musun? Ne tuhaf değil mi? İnsanın kendi gölgesini taklit etmesi ha? Ama, ama bundan daha tuhafı da var doktor. İnsan kendisinin de bir taklididir. İnsan kendisi de bir taklittir. Nasıl olur bu, değil mi öyle? Dedim, dedim ya, cevaplarına yorgun sorular sormak gerek bugünlerde diye. İşte ben de kayboldum seslere, sorular sordum sessizce. İnsan tam da bu anda sorular sormalı, öyle değil mi? Öyle. Taklidi olduğu hayatı, taktiği olan bir yaşama dönüştürebilsin diye sorular sormalı. Mesela, mesela ben kimim? Ben kimim dedim. Ayak ucumda çıkmaz bir sokak gibi uzanan gölgeme, yani kendi karanlığıma seslendim. Öyle ya, adımı ben seçmedim ki. Babam dileğini at diye kazıdı kimliğime. Annem iyi günlerin güvencesi, dar zamanların şövalyesi olarak emzirdi beni. Yani teminatım dedi bana. Teminatım. Yani yastık altında saklanan altın dolu bir kadife keseden farksızdım aslında ben. O beni çevreleyen kalabalık, o insan topluluğu, onlar içinse ölçüsünde biçilmiş has kumaş, başı önde, boynu bükük ve kirpiği oynamaz iyi bir adam. İyi, iyi bir adam. İyi bir adamım yani ben. Patronum içinse iş biçilmiş kaftan, çocuklarım için ay sonu sevinci. Ben herkeste, her şeyin bir karşılığıyım da, kendi karşımda suskunun dil ağrısıyım.
Maskem yüzümden daha kanlı, daha canlı biliyor musun doktor? Kafamın içi seslerle dolu diyorum. Seslerle, sesler. Hiçbiri bana ait değil. Ben kimim doktor? Ben kaybolmuşum kendi sesimde.